Her zaman öldürürüm beni.
Ahmet başına palet mi düşürdü, ne yaptı? Ne yapıyorsun oğlum? Adam balta atıyor. Ahmet gözüne flash.
Bana. Ay.
Ne oldu? Geldim sana balta atmasına izin ver. Ahmet kafana tüküreyim.
<laughs>
Daha bu kadar iyi gidiyor sonra.
Ananı satayım ya.
<laughs>
Nasıl bir oynama şekli ya? Tek atması var mıymış?
Deneyeceğim.
Ahmet sen kaç da sana atarsa. <laughs>
<gasps> Varmış.
Aa.
Ananı satayım.
At bakayım bir flash save. Oo, flash save. Kral. La gidin la, tek yiyeceksiniz, gidin. <laughs>
Baba.
La git. <laughs>
Bak attım.
Gördü lan.
Aa, Doğukan kaldı oğlum orada.
Doğukan paleti düşür gerekiyorsa.
<laughs> Kaçacağım hadi. Bak bak iyiydi.
Hadi bir kancadan kurtulmam yok mu?
Aa. Ahmet flash flash al.
Flash bitti, flash bitti.
Ahmet.
Lan flash bitti.
Lan otobok harcarsan flash'ı. Gel beni al bari Doğukan aldığında.
Ay al al al. Batıya al.
Koş koş. Hızlı olman lazım.
Ben de biraz.
Adam bize geliyor geliyor, hızlı ol. La genişten alma lan, öldün sen de öldün. Patinaj at.
Ya malsın oğlum.
<laughs>
Oyalıyorsun adamı. Ya bak senin oynadığın oyuna sokayım ben ya.
Lan düştüm Allah'ım lan niye lan düştüm?
Aldım. Ya bak senin oynadığın oyuna sokayım.
Lan mı düştün Ahmet?
Yok renk düşmedim, bir diş gitti amına. Kavat kötü ya. <laughs> Allah'ım çıldıracağım ya.
<laughs>
Çığlık.
Allah'ım nefret ediyorum.
Batuhan Reis alıyor da.
Hemen tekrardan o jene gidebilir misiniz?
Ben gideceğim.
Gidemezsiniz tabii ki. Ruh. Ana adam ruha dönüşürken ses çıkartmıyor la. Ben bunun ruha dönüşebildiğini unuttum ha bu ara. Benim izimi kaybettiğini.
Güzel.
Oha, oradan da vuramaz zaten. Palet palet.
Bak düşecek bak 10 saniyesi var.
<laughs> Tane jem.
Onu da vurma lan. He?
İyi oyaladın. 3 tane jem bitti anasını.
<laughs> O evdeki paleti bitirmeyeyim dedim de keşke bitirseydim.
<laughs>
Aa!
İlk defa buna karşı win aldım amına.
<laughs> Ya yok öyle ya ama. Balta alıyor. Ne ya? Oha! Tamam zaten o paleti kullanmayacağım. Siz alın onu. La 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 la. O da öldü. Yapma ya, dalga mı geçiyorsun? Neyse baba ben kaçar ya. Yapma ya. Kapağı görseydi, kapağı görmedi. O yüzden ben de direkt kaçmadım ya. İyi iki diş almışız, güzel. Şöyle bir vurayım sana. <laughs> Kendini stoklatıyor, ne yapıyor?
Anladım abi. Burada bir sandık açıyor. Flash'ı varmış. Tamamdır. <laughs> Bunu buraya astırdı yani. Tam güzel güzel paleti harcadı. Şey yoktur değil mi? Canavli yoktur bunun. Aynen yokmuş. Gel o zaman seni bir daha asalım şuraya. Bitirdiler. Sen bir gel. Yani. Trolledi. Onu iyileştirdiler. Ben bunu gideyim bir base asayım. Ya burada bir yerde gibi gördüm de şu an ekran parlıyor. Tamamdır kanka. Sen de şöyle yere atalım. Tamam, bu düştü. Bu da düştü. <laughs> 5 saniye falan sürdü ya maç almamız bu arada.
Güzel. Hepsi öldü. Tabii kaçmalarına izin vermeyeceğim. Bedava rank kalsın istemiyordum. Kolaydı ya maç. Hiç zorlanmadık. Böyle çok umursamaz davranıyorlardı. GG.